Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı bugün doğum günü ve Hazal Subaşı fanlarından ve arkadaşlarından ona kim hediye göndermek istiyorsa onların hediye almasına gerek duymamış ve hediyelerinin paralarını hasta çocuklar için bir hesap açmış ve oraya bağışlamalarını istemiş ve hasta çocuklara yardım yapmamız gerektiğini, onlar bizim geleceğimiz demiş. Ve bu adımı Ozan Dolunay da yapmış. Onların bu alkışa layık adımını sizlerle paylaşmak istiyoruz ve bunu tüm ünlülerimizden bekliyoruz. Her biri hasta çocuklar için doğum günlerinde böyle bir adım atabilirler. Çok güzel bir kampanya diyoruz ve ayakta alkışlıyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.